Hem hemşirelik hem e, psikiyatri, şimdi de bir besyocu gözüyle Azize Hocam'dan sunumunu dinlemek istiyoruz. Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu Antrenörlük Eğitimi e, mezunu hocamız. Buyurun hocam.
Teşekkür ederim. Ee, Azize Bingöl Cecu, e, Profesör Doktor Oktay Banlı Hocama ve
Mikro, hocam mikrofonunuzu açarsanız önde açma yeri var.
açık görünüyor ama şimdi daha iyi değil mi? Evet, Azize Bingöl Cecu. Ee, aynı zamanda Türkiye Rugby Milli Takım, e, Kadınlar yedi Milli Takım e, kondisyoneriyim. Hali hazırda çalışmalarımız devam ediyor. Profesör Doktor Oktay Banlı Hocama ve diyetisyen Ayten Altunsaray'a e, kibar davetlerinden dolayı çok teşekkür ederim. Benim için tabii burası farklı bir alan. Ee, daha önce sürekli spor bilimlerinde e, hep çalışmalarımızdan e, bahsettik. İlk defa böyle bir medikal alanda bir sunum yapacağım. Ee, ben size e, bariyatrik cerrahi sonrası egzersiz yönetiminin nasıl olması gerektiğinden biraz bahsedeceğim. Bu konuyla ilgili neler biliyoruz? Önce onlara bakalım. Literatürde nelerden bahsediliyor? İlk olarak bariyatrik cerrahi sonrası hastalarda uzun süreli takip çalışmalarının yeterli olmadığını görüyoruz. Genellikle egzersiz e, yapan hastaların üç ay, altı ay ve en fazla on iki ay egzersizle takip edildiklerini görüyoruz. E, zira zaten bu hastalarda egzersiz eksikliği olduğu için bariyatrik cerrahiye başvuruyorlar. Eğer buna eşlik eden başka bir e, hastalıkları yoksa. E, literatür bariyatrik cerrahi hastalarının yaklaşık yüzde onu ile otuzunda yetersiz kilo kaybından bahsediyor. E, tabii bütün bariyatrik cerrahi geçiren hastalar kilo kaybıyla sonuçlanacağını düşünseler de e, takiplerini bazen düzensiz yaptıklarından, bazen beslenmeyi bozduklarından veya egzersizin yetersizliğinden dolayı e, kilo kaybında yetersizliklerle karşılaşabildiğinden bahsediyor literatür. E, egzersiz bariyatrik cerrahi geçmişi olan hastalarda idealin altında kilo kaybı yaşayan hastalar için önemli bir yardımcı bir tedavi olarak tıp hekimleri tarafından tavsiye edilebilir. Ee, çalışmalar da zaten bunları destekliyor bu konuda. Ayrıca bariyatrik cerrahi hikayesi olmayan e, obez ya da morbid obezlerde de, bu arada bilgisayar kapandı, tamam. Ee, obez ya da morbid obezlerde de egzersizin yalnız başına vücut ağırlığında bir e, kayıpla sonuçlandığını biliyoruz. Yalnızca egzersiz yapmanız yeterli olabilir fakat istediğiniz kilo kaybına ulaşamayabilirsiniz. Bunu muhakkak diyetle desteklemeniz gerekiyor. Ancak e, durum sizin kontrolünüz dışına çıktıysa bariyatrik cerrahi burada e, topa giriyor diyebiliriz.
Peki diyet ve egzersiz e, bariyatrik cerrahi ile ilgisi olmayan hastalarda tek başına işe yarıyor. Uzun süreli ve kontrollü çalışmalarda. E, vücut ağırlığında gözle görülür e, ciddi bir kayıp sağlıyor. Fakat bariyatrik cerrahide bununla ilgili literatürde yetersiz çalışma var. Dediğimiz gibi üç altı aylık çalışmalar daha yoğunlukta. Müdahale çalışmalarında genellikle e, egzersizin e, kontrol grupları ve egzersiz grupları arasında farklı sonuçlanmadığına da rastlıyoruz. Bunun sebebinin de cerrahinin güçlü etkisine e, dayandırıldığından bahsedebiliriz. Ve egzersizin postoperatif hastalarda ilave kilo kaybı sağladığı ve bölgesel e, adipoziteyi olumlu etkilediği unutulmamalı deniyor. Fakat bir soru işareti, çalışmalarda aynı sonuçları göremeyebiliyoruz. Birkaç çalışmaya bakalım hemen. Ee, program süresi üç ay. Çalışmaların çoğunda bunu göreceksiniz. Hem aerobik çalışma hem de direnç egzersizleri yapılan bir e, postoperatif hasta grubu söz konusu. E, haftada üç gün ve otuzar dakika, yani yaklaşık haftada doksan dakikaya tekabül eden bir egzersiz söz konusu. E, kalp atım rezervinin yüzde elli beşi ile seksen beşi aralığında ki bu postoperatif hastalar için eğer ilk kez egzersize başlıyorsa biraz yüksek şiddette bir egzersiz. E, setlere ve sayılara bölünmüş bir direnç egzersizi söz konusu. iki üç serilik ve on on iki tekrar, on iki on beş tekrarlık bir direnç egzersizinden bahsediyoruz. Hemen sonuçlara bakalım. E, vücut ağırlığında ve vücut kitle endeksinde egzersiz ve kontrol grubu arasında bir fark yok, bir değişim yok. Egzersizin burada etkisinden bahsedemiyoruz. Fakat egzersiz grubunda üst ekstremite yağsız kütlede bir artış ve total vücuda baktığımızda egzersiz grubunda daha az kas kütle kaybı. Çünkü bariyatrik cerrahi sonrası ya, hastalar yalnızca yağ kaybı değil, kas kaybı da yaşıyorlar. Fakat egzersizin burada e, devreye girdiğini görebilirsiniz. Daha az kas kaybıyla kendini gösteriyor. Hemen bir diğer çalışma yine altı aylık, diğeri üç aydı. E, ameliyattan, operasyondan bir ay sonra aerobik antrenmanla yapılan bir çalışma. E, American College of Sports Medicine'ın önerisine göre haftada yaklaşık olarak yüz elli dakikanın e, yüz elli dakika oranlarında bir aerobik egzersiz tavsiye ediyor biliyorsunuz. Bariyatrik cerrahi sonrası ve obez ve morbid obezlerde egzersiz için e, tıpkı ona benzer bir parametreyle yapılmış. E, maksimal kalp atım hızının da yüzde yetmişi ile altmışı, yine şiddeti oldukça yüksek bir egzersiz şekli. E, haftada yaklaşık olarak yüz kırk beş dakikaya tekabül, yüz elli dakikaya tekabül eden bir çalışma. Sonuç olarak neyi görüyoruz? Egzersiz grubunda yağ, yağ kütlesinde anlamlı bir azalma kontrol grubuna göre.
Kas kütlesinde anlamlı bir artış. V O iki pikte anlamlı artış. V O iki pik bizim için önemli bir parametre kardiyovasküler, e, kardiyorespiratuar dayanıklılık için, özellikle obez ve morbid obezlerde. Fakat burada bu kadar olumlu gelişimin sebebini şuna bağlayabiliriz. altı aylık bir dönem söz konusu. altı aydan sonraki dönem ne oldu bilmiyoruz. Bu da e, bariyatrik cerrahi için son derece önemli bir konu. Çünkü uzun süreli e, bir devamlılık arz edemiyor ne yazık ki egzersiz konusunda. Yalnızca e, bariyatrik cerrahi hastaları değil, bunu bizim için de söyleyebiliriz. Hemen bir sonrasına bakalım, yine üç aylık bir çalışmadan bahsedeceğiz. E, operasyondan iki ay sonra e, direnç egzersizi yapılmış. Haftada üç gün direnç egzersizi yapılmış. Sonuç olarak da şunu görüyoruz. Egzersizle kas gücü ve kalitesi artıyor. Çünkü vücudunuza dışarıdan bir ağırlık alarak vücudu bir ağırlığa tabi tutuyorsunuz. Dolayısıyla kas kalitesinin ve kas gücünün artması çok muhtemel bir durum. Ama genellikle e, bariyatrik cerrahi tercih eden insanlar fiziksel görünümü e, önemsiyorlar. Dolayısıyla yağ kaybı ve e, sarkmış olmayan bir e, fizik tercih edecekler. E, fakat çalışmanın sonuçları bu insanları mutlu etmeyebilir. Çünkü yağsız kas kütlesi ve kas kesit alanında e, egzersiz grubuyla kontrol grubu arasında bir fark göremiyoruz. Bir sonraki çalışma yine üç aylık. E, hemen operasyondan sonra egzersizlere başlanıyor. beş hafta boyunca e, aerobik egzersiz ve direnç egzersizleri, kuvvet egzersizleri tercih ediliyor. E, vücut ağırlığında, vücut yağ yüzdesinde egzersiz grubunda kontrol grubuna kıyasla daha anlamlı bir azalma görüyoruz. Yağsız kitle ve vücut kitlesinde daha az azalmayı görüyoruz. Bir tekrar maksimumda, yani kuvvet artışında, kişinin bir seferde kaldırabildiği maksimum ağırlıkta e, hem aerobik hem de direnç egzersizi yapan grupta anlamlı bir artış gözlemliyoruz. Ve on iki dakika koş yürü testinde egzersiz grubunda anlamlı bir artış gözlemliyoruz. <clears throat> Pardon. üç aylık devam eden bir çalışmada, bu son çalışmamız, hemen bitireceğim. Ee, bu biraz daha değişik çünkü müdahaleden sonra, cerrahi müdahaleden on iki ila yirmi dört ay sonrasında egzersizlere başlanmış. Aerobik ve direnç egzersizleri tercih edilmiş. Ee, yine A C S M'in önerisi doğrultusunda yaklaşık olarak haftalık yüz elli dakikaya tekabül eden bir egzersizden bahsediyoruz. Kalp atımın, maksimal kalp atım hızının yüzde altmış dördü ile yetmiş yedisine denk gelen oranda bir şiddette egzersiz. Ee, burada da zaten üç setlik on iki tekrarlık, e, dört tane direnç egzersizinden bahsediyor. Muhtemelen büyük kas gruplarını içeren egzersizler bunlar. Vücut ağırlığında, vücut kitle endeksinde, egzersiz grubunda kontrol grubuna göre anlamlı bir azalma görüyoruz.
E, fakat bu buradaki anlamlı azalmayı şuna bağlayabiliriz. Operasyondan on iki yirmi dört ay sonra, çünkü artık beslenme kısıtlılığını bırakmış insanlar, dolayısıyla normal hayatlarına devam eden bireylerden bahsediyoruz burada. E, fakat kalça ve bel çevresi oranlarında bir fark görülememiş çalışmanın sonunda. Yine eskisi gibi, o yüzden burayı hızlı hızlı geçeceğim. A C S M bize bu konuda ne öneriyor? Bariyatrik cerrahi sonrası hastalarda ya da obez ya da morbid obezlerde ne gibi e, parametrelere dikkat etmeliyiz egzersiz yaptırırken? En önemlisi bu bireyleri bir egzersiz testine tabi tutmalıyız. E, siz hekimler, özellikle e, kardiyoloji ile ilgili olan hekimler e, modifiye Bruce testini kullanırlar e, efor testi için. Bu tür testler gibi e, obezler ve morbid obezler için de modifiye edilmiş bir takım e, fiziksel uygunluk testleri var. Bunlar tercih edilebilir ancak bunlar tercih edilmeden önce muhakkak bir tıp hekimine başvurulmalı. E, belki bir tıbbi tarama, bir tıbbi destek gerekli olabilir. Sadece spor e, uzmanının yalnız başına hareket edebileceği bir durum değil. Çünkü riskli bir e, popülasyondan bahsediyoruz. Komorbiditelerin tedavi etmek için ilaçların zamanlaması bizim için önemli. Ee, mesela e, hipertansiyon hastası bir obez ya da morbid obezin egzersiz danışmanlığı için başvurduğunu düşünelim. Bir beta blocker kullanması egzersizin şiddetini hesaplarken dikkate almamız gereken en önemli parametrelerden bir tanesi. Ortopedik durumuna göre ergometre tercih edebiliriz. Ee, fazla kilolu bireylerde e, özellikle diz bölgesinde ağrılar veya ortopedik yaralanmalar söz konusu olabilir. Böyle bir durumda daha ziyade üst ekstremite vücut egzersizleri tercih edilebilir. Bir teste başlarken düşük iş yüküyle başlanmalı ve küçük artışlar yapılmalı. Bunlar e, sporcu bireylere yapıldığı zaman yüksek şiddetli e, ve yüksek artışlarla e, kendini gösterebilir. E, özellikle morbid obezler ve obezler için koşu bandı yerine bisiklet tercih edilebilir. En azından dizlere binecek yükü azaltmak adına. E, biliyorsunuz testleri sonlandırma kriterlerimiz var. İşte V O iki pikte plato görürsek ya da heart rate belirli bir e, seviyeye ulaştıysa gibi. Ee, burada standart sonlandırma kriterleri bu tür bireylerde e, geçerli olmayabilir. O yüzden e, algılanan zorluk derecesi Borg skalası bizim için yönlendirici bir skala olabilir. E, kişiden gelen direktifler doğrultusunda testi sonlandırabiliriz. Kan basıncını ölçmek istiyorsak da test esnasında e, kol boyutuna uygun bir manşet kullanmamızda fayda var. Zira bu hastaların e, biliyorsunuz ki e, biraz daha çap olarak geniş olabilirler.
Peki egzersize bakalım. Egzersizde neleri tercih ediyoruz? Bariyatrik popülasyonda egzersiz zorlu, yani sürdürülebilir bir şey olamıyor. Ne yazık ki bir hafta, bir ay, üç ay denenip denenip bırakılıyor. Ee, bu sadece bariyatrik popülasyon için değil, e, neredeyse Türkiye'nin yarısı için geçerli diyebiliriz. Çalışmalar bu yönde bize bilgiler veriyor zaten. Postoperatif egzersiz danışmanlığı bu aşamada çok önemli. E, hekimlerin ve egzersiz uzmanlarının bir arada çalışmaları, e, özellikle bariyatrik cerrahi sonrası hastalarda e, egzersize yönlendirme ve ne şekilde egzersiz yapılacağı ile ilgili e, hastalara bilgi verebiliriz. Hekim tavsiyesi, e, hastalara hekim tavsiyesi yine çok önemli. E, operasyonun hangi aşamasında ne tür bir egzersize, ne şiddette bir egzersize başlayabileceği ancak hekim tarafından tavsiye edilebilir. Ayrıca bu hastalar operasyon sonrasında e, takipleri sırasında vücut kompozisyonu ölçümleriyle e, yine egzersize teşvik edilebilir. Egzersizin aşamaları nasıl oluyor? Bildiğimiz şu, operasyondan altı saat sonra ilk yürüyüşlerini yapıyorlar ve bu yürüyüşlere devam ediyorlar. Ee, ilk haftadan sonra e, hekimlerin tavsiyesi yalnızca yürüyüş. Bu yürüyüşün de vitrin yürüyüşü dediğimiz son derece e, yavaş gezi adımlarıyla olması. Gerçek anlamda egzersize üç dört hafta sonra başlanabilir. E, bu üç dört hafta sonra başlanacak egzersizin de belirli e, kriterlerinin olması lazım. Onlardan bahsedeceğim birazdan. altıncı aydan sonra da egzersizin şiddetinin arttırılması gerekir. Neden arttırılması gerekir? Çünkü vücut bir noktadan sonra düşen bir vücut ağırlığı söz konusu, e, beslenmenin normale dönmesi söz konusu ama egzersiz aynı kalırsa herhangi bir etki göremeyiz. Çalışmalarda da sık sık bu yanlışa rastlıyoruz. Sürekli standart bir egzersiz protokolü var. Oysa ki egzersizin ilerleyici olması bizim açımızdan son derece önemli. Peki biz bu bireye, e, hastaya bir egzersiz reçetesi planlayacağız. Burada hangi parametreleri önemsiyoruz? Yaptıracağımız egzersizin şekli ve tipi. Hangi tipte bir egzersiz tercih ediyoruz? Egzersizin şiddeti ne olmalı? Süresini ne kadar ayarlamalıyız? Sıklığını haftada kaç gün, günde kaç dakika yapmalıyız? Ve programının, programın ilerlemesi en önemli ve en unutulan parametre bu. Amacımız ne? E, postoperatif, e, mor, obez ve morbid obezlerde de genellikle e, egzersiz yaparken ya da bariyatrik cerrahi operasyonu düşünürken e, akıllarındaki e, düşüncelerden birkaç tanesi bunlar. En önemlisi tabii ki kilo vermek. Metabolik hızı korumak, burada egzersiz son derece yardımcı. Kas kütlesini korumak, burada da egzersizin önemli bir rolü var. E, tekrar kilo alımını engelleme, literatürde on ikinci aydan sonra e, postoperatif hastaların kilo alımıyla tekrar geri geldikleri gözleniyor.
E, kronik hastalık risk faktörlerini azaltarak sağlığı iyileştirmek. Bazen burada yalnızca diyet ve egzersiz yeterli olmayabiliyor ve cerrahi burada e, söz konusu. Egzersize katılım anında güvenliği sağlamak çok önemli. E, çünkü obez ve morbid obezlerde özellikle aşırı kiloya bağlı denge kayıpları bunlar da düşmelerle sonuçlanabilir. Ayrıca sürdürülebilir egzersizi benimsemesi e, bizim için son derece kıymetli. E, egzersiz reçetesi için biz bu reçeteyi hazırlarken bir test yapacağız dedik en başta. Bu testi, testin cevapları neler olmalı? Bir, gözlemleyeceğimiz şey kalp hızı, kalp atım hızı. Kan basıncını gözlemleyeceğiz. Algılanan zorluk derecesi bizim için son derece önemli. Subjektif cevaplar, eğer mümkünse elektro-, elektrokardiyogram ve fonksiyonel kapasiteleri hastaların değerlendirilmeli. Ee, ve bu cevaplara ek olarak da bireyin sağlık durumu, ilaç kullanıyor mu, herhangi bir hipertansiyon hastası olabilir ya da e, diyabet hastası olabilir. Bunlar bizim için son derece önemli. Risk faktörü profilinin çıkarılması, burada hekim desteği e, çok değerli. Davranışsal karakteristikleri nedir? E, kişisel hedefleri nedir? En önemlisi tabii ki kilo vermek ama fiziksel görünüş, fit bir vücut mu, kaslı bir vücut mu? Burada egzersiz devreye giriyor işte. Ee, ve egzersiz tercihlerine göre değerlendirilmeli. Çünkü bireyin egzersiz tercihiyle alakalı bir egzersiz programı hazırlayabilirsek belki de sürdürülebilirliğine katkıda bulunabiliriz. Ee, biz egzersiz reçetesini hazırlarken e, üç parametreyi çok önemsiyoruz. Bunların hepsini kapsamalı. Birincisi kardiyorespiratuar dayanıklılığı içermeli, esnekliği içermeli, kassal dayanıklılık ve kuvvet çalışmaları muhakkak egzersiz programımıza dahil olmalı. Ee, bu programı hazırlarken de egzersizin tipi ne olmalı? Genellikle büyük kas kütlelerini içermeli başlangıçta. Çünkü ilerleyen dönemlerde bunu değiştireceğiz. Aerobik tipte olmalı. Mümkünse kardiyorespiratuar dayanıklılık için ritmik, dinamik, uzun süreli egzersizler tercih edilebilir. Egzersizin şiddetini neye göre belirleyeceğiz? Burası en can alıcı nokta. A C S M maksimal kalp atım hızının yüzde altmışı ile yüzde doksanında bir egzersiz şiddetinin e, tabii fiziksel görünüşü normal, sedanter olmayan e, bireyler için uygun olduğunu söylüyor. Ya da kalp hızı, atım hızı yedeğinin yüzde ellisi ile seksen beşi arasında aerobik egzersiz yapılabilir. Eğer başlangıç V O iki maksı çok düşükse, ki bu tür bireylerde düşük olarak karşımıza çıkar, V O iki maksın yüzde kırkı ile ellisi şiddetinde bir egzersiz tercih edebiliriz. O da normal bireylerde zaten ısınma ya da soğuma alanlarına denk geliyor. Fakat şiddetin sürekli arttırılması gerekir. Aynı şiddette kalırsak diğer çalışmalarda olduğu gibi istediğimiz değişikliği gözlemleyemeyebiliriz.
Karvonen yöntemiyle hemen bir morbid obez, obez bir birey için bariyatrik cerrahi sonrası bir e, örnek bir e, hesaplama yaptım. Bu hasta için yüzde kırk ila elli şiddetinde kalp atım hızı yedeğinin yüzde kırk ila elli şiddetinde bir egzersiz planlayacaksak ve bu hasta operasyondan bir ay sonra yüz on kilodaysa ortalama yaşında otuz beş olduğunu, dinlenik kalp atım hızının da yetmiş olduğunu düşünürsek hesaplamanın sonunda yüz on altı ila yüz yirmi yedi nabız aralığında egzersiz şiddetini e, yapmasını söyleyebiliriz. Koşu bandında olduğunu düşünürsek hem koşu bantlarında e, nabız ölçerler var. Artık herkesin akıllı saati var. Oradan da takip edilebilir. Bu şiddet aralığı oldukça e, önerilir, sağlıklı. Egzersiz şiddetini belirlerken neye bakacağız? Bireyin fiziksel uygunluk durumu bizim için son derece önemli. Bunu zaten test ettik. Kalp hızını etkileyecek herhangi bir ilaç kullanıyor mu? Eğer kullanıyorsa formülü ona göre revize etmemiz gerekecek. Kardiyovasküler veya ortopedik yaralanma riski var mı? Egzersiz tercihimizi ona göre belirleyeceğiz. Bireyin egzersiz tercihi nedir sürdürebilirlik için ve bireysel programımız neyi amaçlıyor? Öncelikli kilo vermek mi? Kas kütlesini korumak mı? Her ikisini birden yapmak mı? Gibi. Tabii ileri yaşlardaki bireylerde denge egzersizleri de bu aşamada son derece önemli. Operasyondan bir ila dört hafta sonra vitrin yürüyüşü yapmamız öneriliyor. Yaklaşık haftada yüz elli dakikaya tekabül edecek. Eğer beş gün yapıyorsanız otuz, üç gün yapıyorsanız elli dakikalık bir yürüyüş A C S M'in de tavsiyesi. bir ila dört ay sonra kalp atım hızı yedeğinin yüzde kırkı ile altmışı arasında egzersizler tercih edilebilir. Buna ek olarak direnç egzersizleri, fakat direnç egzersizlerini ilk aşamada ağırlık yerine terabantlarla yapmanız önerilir. Mümkünse oturularak yapılan egzersizler tercih edilebilir. İlerleyen süreçlerde ağırlıklar kullanılabilir veya ayaktaki egzersizlere geçiş yapılabilir. Yürüyüş, bisiklet, dans ve büyük kas grubu in, e, içeren küçük ağırlıklarla veya terabantlarla yapılan egzersizler en tercih ettiğimiz yöntemler. Örnek kısa bir program, yaklaşık elli dakikalık bir programdan bahsedeceğim. on dakikalık yüzde kırk ila yüzde elli şiddetinde bir egzersizle başlayabilir ısınmaya. Fakat e, tercihen bisiklet kullanılabilir. Belki ilerleyen dönemlerde herhangi bir ortopedik e, sıkıntısı yoksa eğer e, koşu bandına da geçilebilir. Açık havada yürüyüş tercih sebebi tabii ki. E, büyük kas e, kütlelerini içermeli dedik egzersizlerimiz. İlk hareketimiz sandalyede oturur pozisyonda terabantla yaptığı chest press hareketi. Bu hareketi yaparken omuz, sırt fakat ana kas grubu olarak göğüs kaslarının çalıştığını görüyoruz. Hemen yanındaki de lat pull'dan e, sırt kaslarını çalıştıran bir harekettir. Fakat yine yardımcı kas grubu olarak kol ve omuz kasları da devreye girer. Bunları serilere ve setlere böldüğünüz zaman işiniz daha kolay. Ee, sekiz ila on iki tekrar yapıp aralarda birer dakika dinlenip bunu üç ya da dört set yapmasını tavsiye edebilirsiniz.
E, glute bridge e, omurga sağlığı için de son derece tavsiye edilen bir hareket. E, ayrıca herhangi bir ağırlığın olmaması bu aşamada hareketin sağlıklı olduğunu da gösteriyor. Ayrıca karın için herhangi bir hareket tavsiye edilebilir. Ben örnek olarak Russian Twist tercih ettim. Fakat Russian Twist yapılacağı zaman herhangi bir ağırlık veya teraband kullanılmaması ilk aşamada önemli. Ee, soğuma ve esneklik yine son derece önemli. Bu egzersizler yapılırken ilk aşamada statik germe egzersizleri tercih edilmeli. Ee, daha sonra üçüncü dördüncü aydan sonra P N F veya dinamik esneklikler de tercih edilebilir. Fakat dört ila altı aydan sonra birey bu egzersizlere alışacağı için A C S M'in her sene yayınladığı popüler on e, egzersiz stili var. İnternette de bulabilirsiniz. E, H I I T gibi, P A P gibi, e, biraz daha şiddeti yüksek, mümkünse aralıklı egzersizler tercih edilebilir. E, alışkın olduğu egzersizin dışında e, bir şeylere teşvik etmek lazım insanları, bireyleri ve bu aşamada egzersizin sürdürülebilir olması e, egzersiz uzmanının ne tür ne kalitede bir egzersiz yaptığıyla da son derece bağlantılı. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz Azize hocamıza. Gerçekten e, hekimlerin yoğun olduğu bir ortamda farklı bir bakış açısı getirdi.